Entel Kıraathane'den herkese selam. Düşünsenize, yıllarca iyi bir insan olduğunuzu sanıyorsunuz. Yardım ediyorsunuz, adalet arayışı içindesiniz ve her zaman çok naziksiniz. Ama bir gün sadece tek bir olayla bu iyi insan imajınız yerle bir oluyor. Albert Camus'nun Düşüş romanı işte tam da bu yüzleşmeyle karşı karşıya getiriyor okuyucuyu. Bugün size sayfa sayısı az ama etkisi günlerce sürecek bir romandan bahsedeceğim. Düşüş hem bir adamın itirafı hem de modern insanın kendisiyle hesaplaşması. Ve en tehlikeli yanıysa şu, onu okurken kendinizi, kendi iç dünyanızı sorgulamaya başlıyorsunuz. Romanın kahramanı Clemens, Amsterdam'da bir barda karşınıza oturuyor ve konuşmaya başlıyor. Tek taraflı bir sohbet şeklinde ilerliyor. Ama anlattığı şeyler öyle çok da tatlı anılar değil. Kendisini eski bir avukat olarak tanıtıyor. Paris'te çok başarılı olmuş, pek çok dava kazanmış, yardıma ihtiyacı olduğunu gördüğü her insana neredeyse yardıma koşmuş, aynı zamanda da çok kibar bir adam. Yani mükemmel insan portresi. Ama tabii ki yavaş yavaş bu iyiliklerin arka planındaki gölge ortaya çıkıyor. Clemens aslında başkalarına iyilik ederken yaptığı tek şey kendi egosunu parlatmak. Onun asıl bağımlılığı kahramanlık rolü ya da diğer insanların kendisi hakkında ne kadar da iyi bir insan diyor oluşu. Ve ardından bir kırılma anı geliyor. Bir gece etrafta kimsenin olmadığı çok sessiz bir gecede Sen Nehri kenarında yürürken bir kadın kendisini nehre atıyor. Clemens ise buna şahit oluyor ama ne bağırıyor, ne yardım istiyor, ne kadının peşinden suya atlıyor. Sadece gidiyor, yürüyor ve gidiyor. Çünkü etrafta onun yaptığı bu iyiliği, bu kahramanlığı görecek kimsecikler yok. İşte o gece bu olayın ardından Clemens'in içindeki o iyi insan masalı paramparça oluyor. Tam da o an romanın adıyla birebir örtüşüyor. İç dünyasında hem toplumdaki saygın konumundan hem de kendi vicdanındaki o yüce benlikten düşüyor. Camus tam da burada hepimizin derinlerde hissettiği ama pek de kolay dile getiremediği bazı soruları ortaya çıkarıyor. Mesela yaptığımız iyilikler gerçekten başkaları için mi yoksa sadece kendimizi iyi hissetmek için mi? Vicdan dediğimiz şey aslında bir tür kibir olabilir mi? Ya da ben iyi bir insanım diyebilmek aslında bencilliğimize uydurduğumuz şık bir kılıf mı? Clemens'in itirafları ilerledikçe bu sorular sadece onun hayatına değil bizim hayatımıza da dokunuyor. Çünkü yazarın romanla yapmak istediği şey aslında tam olarak da bu. Karşılıklı bir konuşma diliyle karakter aslında okuyucuya ayna tutuyor. Kendinde, etrafında şunu görüyorsun. Hepimiz bazen başkalarına yardım ederken kendimizi de sahnede alkışlatmak istemiyor muyuz? Ya da sağ elin verdiğini sol el görmesin, gerçekten hayata geçirebildiğimiz bir tutum mu?
Bu noktada yazarın hayatına da bakmak lazım. 1913 yılında Cezayir'de yoksul bir aileye dünyaya gelmiş. Felsefe okumuş, gazetecilik yapmış, savaş zamanı Fransız direnişinde yer almış. Varoluşçulukla anılsa da aslında kendine has bir çizgisi var Camus'un. Absürt kavramı. Camus'a göre hayat mantıklı bir anlam sunmuyor. Ama biz yine de yaşamayı seçiyoruz ve yaşayabilmek için mantıklı bir anlam bulmak zorundayız. Çünkü yaşamak zaten başlı başına bir isyan. Yabancı, Veba gibi eserlerinde bu fikrini çok daha geniş bir çerçevede işlerken Düşüş'te çok daha kişisel ve doğrudan bir yerden karşımıza çıkıyor. Bu kitap Camus'un diğer eserlerinden çok daha sert ve doğrudan. Yabancıdaki o soğuk, mesafeli anlatımın aksine burada Clemens'in sesi sanki hemen yan masamızdan geliyor ve sana dönüp ne yani sen de böyle değil misin diye soruyor. O anlattıkça sen rahatsız hissediyorsun ve kitabı bitirdiğinde kendine şu soruyu sormak zorunda kalıyorsun. Acaba ben böyle bir durumda farklı davranır mıydım? İşte Düşüş bu yüzden kendi vicdanımızla baş başa kaldığımız bir odaya girmek gibi. Ama Camus burada seni yargılamıyor. Senin kendini yargılayabilmen için uygun zemini hazırlıyor. Aslında sana bir ayna tutuyor. Benim tavsiyem bu kitabı tek oturuşta okuyun ama bittiğinde hemen başka bir kitaba geçmeyin. O aynadaki yansımayla biraz baş başa kalın. Çünkü Camus burada sadece Clemens'i değil, hepimizi, aslında insanı anlatıyor. Peki sizce bir insanı gerçekten iyi yapan şey ne? Yorumlarda konuşalım. Sohbetleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.